Merhaba sevgili gençler. Bu videomda sizlere 7. sınıf 5. ünitesinden, yani üretim, dağıtım ve tüketim ünitesinden bahsediyor olacağım. O zaman Selçuklular toprağı nasıl bölümlendirdiler? Has toprak dedi ve bunun ikta olarak adlandırdı. Haraci toprak dedi Atatürk'e. İşte burada da bir şey yetiştirilmez. Zaten çorak bir yer burası. Hiç de burada böyle bir çiftlik yapmaya, örnek bir çiftlik oluşturmaya gerek yok demişlerdi. Sonra Atatürk birkaç çiftçiyle birlikte acaba gerçekten üretilebilir mi, üretilemez mi diye bir danışmak istedi, bir test yapmak istedi ve şöyle bir şey yaptılar. Şöyle bir ahşap plaka düşünün, tamam mı? Altında böyle çivi gibi sivri malzemenin olduğunu düşünün. Ucundan da bir öküzün boynuna takıldığını düşünün. Bunu böyle sürüyor tarlayı işte. Ne diyordu Frigler? Öküz kesen saman kıranın cezası ölümdür. Merhaba sevgili gençler. Bu videomda sizlere 7. sınıf 5. ünitesinden, yani üretim, dağıtım ve tüketim ünitesinden bahsediyor olacağım. Şimdi konumuzun ilk başında aslında biz ekonomik faaliyetlerin temelini oluşturan topraktan bahsediyor olacağız. Toprağın nasıl yönetilmiş olduğundan birkaç tarihsel örnekle bahsedip konumuzu tamamlayacağız. Şimdi bir kere bir düşünün arkadaşlar. Yaşadığımız toprak, yaşadığımız coğrafya, bu topraklar olmasa ya da nerede yaşıyorsak yaşayalım o topraklar olmasa biz nasıl var olabilirdik, değil mi? Ya da bu kısmını bir kenarda tutalım. Toprak olmasa hangi ekonomik faaliyetleri yapamazdık biz? Bakın bakalım ekranıma. Mesela bir cam üretimini yapamazdık. Çimento fabrikası, kiremit fabrikası, ormancılık faaliyeti, hayvancılık faaliyeti. Düşünebiliyor musunuz? Tarım tabii ki her şeyden önce. Bir porselen üretimi. Bunun gibi bir sürü şey de biz aslında toprağı kullanıyoruz. Ham madde olarak bazen kullanıyoruz, bazen direkt malzemenin kendisi olarak kullanıyoruz. Mesela bir tarımsal üretimi. Evet, bugün günümüzde farklı yöntemlerle tarımsal üretimler de yapılıyor. Ama tarihten bugüne kadar toprak tarımın temelini oluşturmuştur. Hayvancılık faaliyetlerinin temelini oluşturmuştur diyebiliriz. Bakın şimdi toprağın bize sağladığı faydaların sadece bir kısmı var burada. Ham madde olarak kullanabiliyor muyum?
İhtiyaç duyduğumda evet. Toprak üzerinde tarım yapabiliyorum. Besin ihtiyacımı tarım yoluyla ya da hayvancılık yoluyla karşılayabiliyorum. Canlıların yaşam kaynağıdır. Toprağın içinde veya üzerinde yaşayan bir sürü canlı hayal edin. Hepsinin yaşam kaynağıdır. Bitki örtüsünün yaşamını sağlar. Toprak olmasa o ağaçlar, o ormanlar nasıl olacak değil mi? Yeraltı sularının temizlenmesini sağlar. Temiz temiz bize ulaşabilmesini sağlar. Eğer biz kirletmezsek tabii ki. Hayvancılık ve ormancılık faaliyetlerinin temelindedir ve sanayinin bazı kollarında da ham maddedir. Peki toprak bu kadar önemliyken devletler bunun farkına varmamış mıdır sizce? Tabii ki varmıştır. İlk çağlardan günümüze kadar toprak hep yönetilmesi gereken bir unsur olmuştur arkadaşlar. Çünkü devletin bununla ilgili izleyeceği politika şu gördüğünüz faydaların alınıp alınamama ihtimalinde çok ciddi etki sağlamıştır. Şimdi size İlk çağ uygarlıklarından bazı örnekler, Selçuklu'dan ve Osmanlı'dan toprakla ilgili yönetim örnekleri anlatarak çok daha netleşmesini sağlamaya çalışacağım. Şimdi bakıyorum mesela Hititlere ve bakın benzer şeyler olduğunu da göreceksiniz bu arada. Lütfen bu gözle izleyin ve dinleyin, takip edin videomu. Hititler'de mesela toprak kimin malıydı? Devletin malıydı. Devlete aitti toprak. Ama devlet bunu ne yapıyordu? Mülkiyeti kendisinde kalmak koşuluyla vatandaşa kullanım hakkı verebiliyordu. Yani toprağın mülkiyeti bende ama sen bunu kullanabilirsin. Peki devlet bunu mülkiyeti bende, sen de al kullan çok güzel diye vermiş olabilir mi? Olmaz tabii ki. Ne yapıyor? Bunun karşılığında aldığı gelirin bir kısmıyla asker yetiştirmesini istiyor. İlla ki askere ihtiyaç var değil mi? Savunabilmesi lazım kendini çünkü. Bunun için askere ihtiyacı var. Bu da devletin bütçesinden bir askerin de bir gideri olacak değil mi? Bu gider de devletin bütçesinden gideceği için diyor ki ben kendime ait topraktan bir bölümünü vatandaşa veriyorum. Mülkiyet yine bana ait. Oradan elde ettiği gelirin bir kısmını da asker yetiştirecek. Çok mantıklı, çok akıllıca bence ki Hititlerin kullandığı bu yöntemi başka devletlerin de kullandığını göreceksiniz. Sonra Friglere bakıyorum. Kesin hatırlayacaksınız 5. sınıftan. Ne diyordu Frigler? Öküz kesen saban kıranın cezası ölümdür. Ne yapılıyor bu öküzle sabanla? Saban nedir biliyor musunuz? Saban Şöyle bir ahşap plaka düşünün, tamam mı? Altında böyle çivi gibi sivri malzemenin olduğunu düşünün. Ucundan da bir öküzün boynuna takıldığını düşünün. Bunu böyle sürüyor tarlayı işte. Öküzü kestin mi? Sabanı da kırdın mı? Ben tarım yapabilecek miyim? Yapamayacağım. O yüzden tarıma o kadar önem veriyor ki Frigler, tarımı korumak üzere sert kanunlar geliştiriyor. Çok sert bir kanun bu da. Öküzü keser, sabanı kırarsan cezan ölüm diyor. Yani tarımı koruduklarını görüyorum. Tarım ve hayvancılığın temel geçim kaynağı olduğunu görüyorum. Bak burada da devletin malıdır. Devlet işte insana ona vermiştir, buna vermiştir, şu da şöyle yapacaktır demiyor. Bu diyor ki direkt tarımı yapacaksın. Eğer tarımın yapılmasına engel olursan karşında beni bulursun diyor. Bu kadar önem veriyor. Orta Çağ'a bakıyorum. Genel olarak Orta Çağ'daki Avrupa'daki düzene bakıyorum. Burada da toprağın sahibi kim biliyor musunuz? Soylu senyor ya da derebeyi olarak bildiğim. Hani kavimler göçüyle beraber Avrupa'da derebeylik ya da feodalite dediğim düzen başlamıştı ya. İşte buradaki o feodal beyler, derebeyleri toprağın da sahibi arkadaşlar. Ve toprak üzerinde yaşayan halkın da sahibi onlar. Yani insanın da toprağın da sahibi derebeyi. Alır, satar, eker, ekmez, ektikten sonra parasını verir, vermez. Bütün karar ona ait. Ve toprakta çalışan serfler de eğer bir şekilde kaçarlarsa senyor onlara çok ağır cezalar verebilir. İşte Orta Çağ Avrupa'sında da toprak böyle korunmuş ve korunmaya çalışılmış ve üretim yapılmaya çalışılmış. Çünkü buradaki aslında temel düşünce üretimin sürekliliğini sağlamak. Herkes farklı bir yöntemle bunu sağlamaya çalışıyor. Günümüze de bakacağız. Günümüzde de yapılanlar var. Sonra geliyorum Selçuklu Devleti'ne. Biliyorsunuz Büyük Selçuklu Devleti, daha sonra Türkiye Selçuklu Devleti kuruldu ve Selçuklu Devleti'nin toprakları gerçekten çok geniş bir coğrafyaya yayıldı. Osmanlı kadar olmasa da çok geniş bir coğrafyaya yayıldı. O yüzden toprağı bölümlere ayırma ihtiyacı duydular ve İkta adını verdikleri bölümlere ayırdılar. Şimdi bu iktaları ne yaptılar? Hizmet ya da maaş karşılığında belli sürelerle. Diyor ki bana şu hizmeti verdin, bunun karşılığında bir yıllığına sana bu bölümü veriyorum. Sen bana bu hizmeti verdin, bunun karşılığında 2 yıllığına sana bu bölümü veriyorum diyor. Askerlere, komutanlara ya da devlet memurlarına veriyorlar. Onlar da ektiriyor, biçtiriyor, gelir elde ediyor.
Bu gelirden tabii ki o da vergi veriyor mu? Veriyor tabii ki. İşte bu vergi, bu gelir nereye gidiyor? Onu da kaça ayırıyor? Bak yine kendi içinde 3'e ayırıyor. Has toprak. Ne demek? En iyi toprak, en verimli toprak. Bunun geliri nereye gidiyor? Tabii ki sultan ve ailesine gidiyor. Bak, has toprağın geliri. En verimi en yüksek olan toprak. Sultan ve ailesine gitti. İkta toprağın geliri. Asker yetiştirilmesinde. Tıpkı kimdeki gibi? Hititlerdeki gibi değil mi? İkta toprağın geliriyle bir grup askerin giderleri karşılanıyor. Haraci toprağın geliri de doğrudan devlet hazinesine gidiyor. Neden? Çünkü o devlet hazinesinden gerekli yerlere tanzim edilecek. O zaman Selçuklular toprağı nasıl bölümlendirdiler? En yüksek geliri olan toprak bölümüne has toprak dedi ve bunun gelirini sultan ailesine verdi. Daha sonra bir grup geliri olan toprağı ikta olarak adlandırdı. Bunun geliriyle de asker yetiştirildi. Bazı askerlerin ihtiyaçları karşılandı, giderleri karşılandı. Ve bir gruba da ne dedi? Haraci toprak dedi. Onun da geliri doğrudan devlet hazinesine gitti ve gerekli yerlere tanzim edildi. Osmanlı Devleti'ne bakıyorum. Çok daha fazla toprak bölümü var. Bunların bir kısmından bahsedeceğim sizlere. Çünkü Osmanlı toprakları çok geniş coğrafyalara yayıldı biliyorsunuz. Ve dolayısıyla farklı farklı politikalar izlendi. Şimdi bir kere Osmanlı'da da toprak kimindi? Devlete aitti. Ne zamana kadar? Tanzimat dönemine kadar. Tanzimat dönemiyle beraber özel mülkiyet dediğimiz kavram da gelişmeye başladı. Hatırlarsanız her şey bir sandıkla başladı diye size anlatmıştım bunu. İkinci ünitenin son videosunda Ziraat Bankası'nın kuruluşunu anlatmıştım. İşte o özel mülkiyetin gerçekleştiği zamana denk gelir. O zamana kadar Osmanlı'da toprak kimindi? Devletindi, devlete aitti. Ve devlet bunun için çok planlı politikalar geliştirmişti ki bunun en başında ne geliyordu? Tımar sistemi. Bundan da kısa sürede büyüme nedenlerinde bahsetmiştim size. Şimdi tımar sistemi nasıl bir sistemdi? Devlet memuruna toprağı veriyor. Memur bunun ekilip biçilmesini sağlıyor. Sonra sipahi denilen görevli o topraktan elde edilen gelirin bir kısmını vergi olarak alıyor ve bununla ordunun bir bölümünün giderleri karşılanıyor. Bu şekilde oluşturulan orduya ben ne diyorum? Tımarlı sipahi diyorum. Neyle oluşturuldu çünkü? Tımar sistemiyle oluşturuldu. Tımar sistemiyle ilgili birkaç ayrıntı paylaşmak istiyorum diğer toprak bölümlerine geçmeden önce. Şimdi bir kere tımar sisteminde ben çiftçiye toprağı veriyorum ya, Diyorum ki sen bu toprağı yıllarca ekip biçmek zorundasın diyorum bir kere. Yani burada ne yapıyorum? Üretimde sürekliliği sağlıyorum. Sonra bakalım hemen şemamıza. Askerin bazı ihtiyaçlarını devletin cebinden para çıkmadan karşılıyor muyum tımar sistemiyle? Muazzam, çok güzel karşılıyorum. Çevre güvenliğini sağlamış oluyor muyum? İlk başta ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu tımar toprakları sınırlardaki yerlere veriyorum. Dolayısıyla ben orayı aldım ya, orası benim ya, hani ben orayı ekiyorum, biçiyorum, orada üretim yapıyorum ya, koruyorum da ben orayı aynı zamanda. Dolayısıyla güvenlik sağlamış oluyorum. Vergi toplanmasında kolaylık oluyor. Çünkü sipahiler vergileri topluyorlar. Hatta tahrir defteri denilen defterler var. O defterlere de işliyorlar. Ben toprağa verdiğimde ekip biçmek zorundasın. Bak ekmezsen biçmezsen alırım elinden dedim. O zaman ne yaptım? Üretimde de süreklilik sağlamış oldum. Kısa sürede ülkeyi bayındır hale getirdim. Neden? Oraya yerleşti çünkü. O toprağın, bakın tarım yapmak yerleşik olmayı gerektirir. Hayvancılık bunu gerektirmez. Ama tarım yaptığım yere yerleşeceğim. Dolayısıyla bayındırlık faaliyetleri de gelişecek demektir. Topraklarım boş kalmadı. Ekildi, biçildi, üretildi. Hazineden para çıkmadan askerin bir bölümünün ihtiyacını karşıladım. Ve bakın bu çok önemli. Merkezi otoriteyi, bak ekstra yıldız attım buraya. Merkezi otoriteyi güçlendirdim. Neden? Çünkü hani bir sorumluluk verdim ya vatandaşıma. O da benim otoritemi daha çok kabul etti. Tımar sistemi gerçekten Osmanlı Devleti'nde ciddi faydalar sağlamış olan bir sistemdir. Ama bir süre sonra bozulmalar yaşanmıştır. Bu gerek sipahiler, gerek tutulan tahrir defterleri, gerek çiftçilerin yaptığı yanlışlıklarla bozulmuş. Bu bozulmalardan sonra da işte özel mülkiyet kavramı doğmuştur. Peki bütün toprakları Osmanlı'nın tımar toprağı mı? Değil tabii ki. Bakın size şöyle 4 tane örnek toprak çeşidi verdim Osmanlı'dan. Bir kere Osmanlı Sarayı'nda biliyorsunuz bir harem var. Ve bu kadınların kıyafetleri, takıları, bayağı giderleri var değil mi? Bu giderlerin karşılanması için geliri kullanılacak bir toprak bölümü var. Nedir? Paşmaklık denilen bölüm. Kadınların, sarayın kadınlarının giderlerini karşılıyor. Sonra tıpkı Selçuklu'daki gibi has toprak, en iyi toprak, geliri en yüksek olan toprak. Tabii ki kime gidecek? Padişah ailesine, doğrudan padişaha ve ailesine gidecek. Zeamet dediğim toprak bölümüyle şimdi devlet memurlarına maaş veriliyor ya, ah sana ikinci dereceden devlet memurlarının maaşları karşılanacak. Mülk dediğim toprakta işte Tanzimat dönemiyle beraber oluşan özel mülkiyet olacak. Özel mülkiyet olduğunda bu toprak alabilirsin, satabilirsin, ne yapıyorsan yaparsın onu. Çünkü sana aittir. Bugün de biliyorsunuz bizim Devlete ait topraklarımız var, şahıslara ait topraklarımız var. İşte tarihi sit alanları, ne bileyim işte milli parklar vesaireler var. Bugün de ülkemizde toprak yönetilmiyor mu sanıyorsunuz? Tabii ki yönetiliyor. Cumhuriyet döneminde de yönetilmedi mi sanıyorsunuz? Tabii ki yönetildi ve çok da planlı yönetildi. Şimdi size birazcık Cumhuriyet döneminden, biraz da günümüzden bahsederek videomu tamamlayacağım. Şimdi biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti çok ağır koşulları olan bir anlaşma imzaladı. Mondros Ateşkes Anlaşması. Bu anlaşmayla beraber Anadolu toprakları ciddi bir işgale maruz kaldı ve Kurtuluş Savaşı süreci başladı. Kurtuluş Savaşı Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışıyla başladı ve örgütlenme süreci, muharebeler süreciyle devam etti. Derken Lozan imzalandı, Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı kabul edildi. Daha sonra Atatürk çeşitli alanlarda, ekonomik alanda, hukuk alanında, eğitim alanında, pek çok alanda yeniliklerin önünü açtı ve düzenli, sistemli bir yenileşme süreci, çağdaşlaşma süreci başladı. İşte bu süreç başladığında biz ilk hareketlerin hangi alanda olduğunu gördük? Ekonomik alanda olduğunu gördük. Ve bu ilk hareketler ekonomik alanda yapılırken de en kıymetli yer neresi oldu? Yine toprak oldu ve yine tarım oldu. Çünkü biz bir tarım ülkesiyiz. Bizim ülkemizde çok fazla ürün yetiştirilebiliyor. Yeter ki bunun önü açılsın. Bunun için Cumhuriyet döneminde ne gibi çalışmalar yapıldı bakın. Önce İzmir'de bir iktisat kongresi toplandı ve bu kongrede tüm sektörlerden temsilciler katıldı ve bu temsilcilerin her biri için bir yol haritası çizildi. İşte burada tarım yapan çiftçiler için de güzel bir yol haritası çizildi. Önce o çiftçilerin sırtındaki bir yük kaldırıldı. Aşar vergisi arkadaşlar. Çok ağır bir yüktü, çok ağır bir vergiydi. Bu vergiyi ödediği için pek çok çiftçi üretmekten vazgeçmişti neredeyse. Bu sebeple aşar vergisi bir kaldırıldı. Rahatladı çiftçi yani. Sonra örnek üretim yöntemleri, sulama yöntemleri, işte gübreleme yöntemleri gösterilsin diye neler oluşturuldu? Örnek çiftlikler oluşturuldu. Ankara'daki Atatürk Orman Çiftliği de bunlardan bir tanesiydi mesela. Hatta Ankara için o zamanlar Atatürk'e işte burada da bir şey yetiştirilmez. Zaten çorak bir yer burası. Hiç de burada böyle bir çiftlik yapmaya, örnek bir çiftlik oluşturmaya gerek yok demişlerdi. Sonra Atatürk birkaç çiftçiyle birlikte Acaba gerçekten üretilebilir mi, üretilemez mi diye bir danışmak istedi, bir test yapmak istedi ve şöyle bir şey yaptılar. Çiftçi dedi ki, paşam dedi, getireceğiz dedi, bir testiye suyu dolduracağız, ağzını kapatacağız, toprağın dibine gömeceğiz dedi. 24 saat geçtikten sonra testiyi çıkartacağız. Eğer dedi o toprak o testideki suyu çektiyse çok güzel, burada tarım yapılabilir. Yok çekmediyse üzgünüm, biz burada bir şey yetiştiremeyiz dedi. Bu test yapıldı. Ertesi gün heyecanla gelip baktılar. Testideki suyu çekmiş toprak. Ondan sonra örnek çiftlikler, tarımsal faaliyetler gayet güzel yapıldı gitti. Zamanla tarıma destek veren kuruluşlar oluşturuldu bir de. Bakın bunun ilk örneğini biz Osmanlı Devleti döneminde zaten görmüştük Ziraat Bankası'yla. Sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde de varlığını artık sürdürecek olan Ziraat Bankası'yla birlikte tarıma, çiftçiye destek verecek başka başka kuruluşlar da oluşturuldu. Bakın size bazılarının isimlerini, bazılarının kısacık özelliklerini vereceğim. Mesela TİGEM ne yapıyor? Üretimde kaliteyi arttırmak üzere çiftçiyi ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşı destekliyor. Sonra Tarım Kredi Kooperatifleri. Bak adı üzerine kredi kooperatifi. Ne yapıyor? Çiftçiye düşük faizli kredi imkanı sağlıyor. GAP bambaşka bir proje biliyorsunuz. Güneydoğu Anadolu Projesi. Bu bölgedeki üretimi arttırmak, sonrasında da pek çok faaliyete ön ayak olmak üzere geliştirilmiş bir proje ki çok başarılı olmuş, günümüzde hala yürütülmeye devam eden bir projedir. Barajlar yapılarak, sulama imkanı arttırılarak başlatılmıştır. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, bakanlık yani bu konuyla ilgili her türlü problemimizi danışabileceğimiz, bize destek verecek bakanlık. Devlet Su İşleri, bizim tarım yapabilmek için neye ihtiyacımız var? Suya, sulamaya. Bununla ilgili kaynakların sağlanmasına destek veren kurumdur. Toprak Mahsulleri Ofisi yine ne yapar biliyor musunuz Toprak Mahsulleri Ofisi? Piyasadaki dengeyi ayarlamaya çalışır. Yani hangi ürün ne kadara satılıyor? Haksız bir kazanç var mı yok mu? Ne kadara satılması lazım? Bununla ilgili bir denge, üretici tüketici arasındaki dengeyi kurmaya çalışan kuruluştur. Bunun gibi başka kuruluşlar da var. Mesela çay desteği veren, fındık desteği veren kuruluşlar da var tabii ki. Ziraat Bankası başta olmak üzere başka özel bankalar da zamanla tarıma, çiftçiye destek vermeye başladılar. Gerek mazot desteği, gerek tohum desteği. Mesela tohum ıslahı çok önemli bir iştir. Çünkü neden? Kaliteli tohum ekmezsen kaliteli ürün elde edemezsin. Arkadaşlar demem o ki İlk çağlardan günümüze kadar bugün de devam etmek üzere. Toprak tabii ki her zaman çok önemlidir ve bunun için en doğru şekilde kullanmak, en verimli şekilde kullanmak için çeşitli tedbirler alınmıştır. Evet, bir tane soru çözerek konumuzu tamamlayalım. Diyor ki, açıklamadan yararlanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakıyorum açıklamada bana ne vermiş? Hititler mülkiyeti devlete ait olmak şartıyla ülke arazisinin belirli bir kısmını şahıslara devretmiştir. Bu hakkı elinde tutan kişiler elde ettikleri gelirin bir kısmı ile atlı arabaların masraflarını karşılamışlar ve asker yetiştirmişlerdir. Bu toprak sistemi daha sonra küçük değişikliklerle Bizans, Selçuklu, Osmanlı devletlerinde kullanılmıştır. Selçuklu'da ikta, Osmanlı'da tımar sistemi olarak kullanıldığını anlatmıştım. Bakalım hangisine ulaşılamaz. Hititlerin uyguladığı toprak sistemi farklı devletler tarafından kullanılmıştır. Bak son cümle beni buraya götürdü mü? Buna ulaştım. Devlet toprağın mülkiyet hakkını devretmemiştir. Bak devlet kime ait olmak şartıyla? Toprak devlete ait olmak şartıyla diyor. Hititler para harcamadan atlı arabalara sahip olmuşlardır. Devlet para harcamış mı? Harcamış tabii ki. İlk çağda Hititlerin başlattığı toprak sistemi günümüze kadar gelmiştir. Şimdi bugün kullanılıyor mu bu sistem? Aa, kullanılmıyor. Nerede kullanılmış bak en son? Osmanlı Devleti'nde kullanılmış. Hititler atlı arabalara para harcamışlar tabii ki. Yani tamam devletin cebinden çıkmamış ama devlet de toprağa vermiş. Bunlar da ekmişler biçmişler. Neticede devletin cebinden çıkmasa da bir ödeme yapılmış. Ama ilk çağda Hititlerin başlattığı toprak sistemi günümüzde kullanılmadığı için D seçeneğine ulaşamıyorum. Doğru yanıt D seçeneği oluyor. Evet, tekrarınızı yaptıktan sonra sorularınızı çözmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.